Efendim?
Her şeyin bu kadar hızlı gelişeceğini düşünmemiştim. Bundela ailesinden Veer'in annesini Veer'le Ichcha'nın evliliği için göndermelerini beklemezdim. Korkmana gerek yok artık. Onlar Ichcha'yı kabul ettiler. Bundan sonra her şey düzelecek.
Bay Thakur, bugüne kadar Ichcha hep sizin gösterdiğiniz yolu takip etti. Ama bu sefer bilemiyorum.
Yoksa verdiğimiz karardan memnun değil mi? Yoksa sadece Tapasya'nın saadetini bozacağını mı düşünüyor? Tapasya'nın aslında ona en sevdiği kişiyi iade ettiğini anlamıyor.
Evet Bay Thakur, Ichcha'ya durumu nasıl anlatacağız?
Şu anda ne durumda olduğunu biliyorsun Damini. Ona baskı yapamayız. Ama Veer'le evlenmesinin ne kendine ne de Tapasya'ya bir zararı olmadığını söylememizde hiçbir sakınca yok. Bak Damini, çocuklar zor durumda kaldığında onların derdini çözmek büyüklerin görevidir. Böyle zamanlarda geri adım atmamalıyız. Düğün tarihini hemen belirlememiz gerekiyor Damini.
Yarın mı?
Teşekkür ederim baba. Baba, <laughs> biliyor musun? Bu kararı verdiğin için çok mutluyum. Anne, İçça'yı çok üzdüm ve ağlattım. Öyle değil mi? Biliyorum. Ama bir özelliğimi lütfen kabul edin. Ben hep duygusallaşıp bir şey yapıyordum, beni bilirsiniz. Sonra geçince hep senden ve İçça'dan özür diliyordum, biliyorsunuz.
Çok özür dilerim. Siz hep gönlünüzü bana açıyorsunuz, her zaman açtınız. Aynı şekilde Ichcha da. Bana güven lütfen anne. Ichcha'yı ikna edeceğim. Baba, ikna edeceksin öyle değil mi?
Kesinlikle. Tapasya, lütfen önce annenin yanına git, tamam mı? Benden çok sana ihtiyacı var. Ve ona yaptığım bu şeyin doğru bir şey olduğunu anlat. Doğru düzgün. Hı? Hadi kızım.
Artık kimse seni benden alamaz Veer.
Bay Thakur.
Alo?
İyi günler Bay Thakur. Sizi aramamın sebebi İçer'le görüştüm. Onu ne kadar mutlu etmeye çalışsam da galiba onu çok üzüyorum. Nedenini de bilmiyorum efendim.
Artık sen bu işi bana bırak Veer. Her şey düzelecek. Bugün Gunvanti Hanım geldi. Senin evliliğin için. <laughs>
Annem mi geldi? Tanrım. Buna inanamıyorum efendim. Annem mi geldi oraya?
Evet. Söylemiştim değil mi? Eğer aşkın gerçekse her zaman kazanırsın.
Veer? Duyuyor musun?
Evet Bay Thakur. Annemin böyle büyük bir adım attığına inanamıyorum da. Annemin beni asla anlamayacağını düşünüyordum.
<laughs> Artık rahat ol lütfen. Yeni bir hayat seni bekliyor Veer. Hı?
Evet Bay Thakur. İyi günler.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।